Voltrix Beyblade'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Flame Sagittario'nun Rapidity markasının kutusunu açacağız. Yani Rapidity marka olan Sagittario'yu açacağız. Hazırsanız başlayalım. Burada manipülatöre bizim de kanalımızın profil resmine sahip olan Kenta var. Burada manipülatör olaraktan Kenta var. Yani Sagittario kontrol eden kişi demek. Stamina yani dayanıklılık tipi bir Beyblade. Burada nasıl kurulduğu ile ilgili bir şey var. Şimdi spin track'inin kıskaçları vardır inşallah. Bazen çıkmayabiliyor bunlardan. Mesela abuk subuk bir spin track veya abuk subuk bir performans ucu çıkabiliyor. Şimdi Sagittario'nunkine bakalım bakalım. Açtık. Burada Sagittario'nun sticker'ı ve dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir. Kıskaçları olan bir spin track gelmedi. Dakika bir gol bir. Burada da işte stickersız bir face bolt. Flame demiri ve enerji halkası. Kurulumunu hadi beraber yapalım. Sadece face bolt'una sticker yapıştırdım. Geri kalanına sticker yapıştırmayacağım çünkü Beyblade yıpranıyor. Bu enerji halkasını alıyoruz. Buraya sabitledik. Spin track'i buraya koyuyoruz. Yani yerleştiriyoruz. İşte. Ee, sinirim bozdu. Şu spin track yapıştırmayı da hiç sevmiyorum arkadaş. Buraya koyduk. Evet. yedi yüzüncü denememden sonra yaptım zannettim diyordum. O yine olmadı. Yine olmadı. Hı. Sonunda, sonunda yedi yüz ellinci denemeden sonra yerleştirdim. Buradan tool yardımıyla facebolt'u sıkıştırıyoruz. Tamam, bu sıkıştı, çok güzel oldu. Bunu da buradan böyle yapıştırıyoruz şöyle. Tool neredesin? Tamam, tool yardımıyla bunu da yaptık. Tamam, bu da oldu. Şimdi Beyblade'imiz olan Sagittario'yu iki tane rakibiyle karşılaştıracağız ve onun gücünü ölçeceğiz. Rakiplerini getiriyorum şimdi. Rakipleri ise Burn Fireblaze ve Poison Serpent olacak. Yani Poison Serpent seçmemin sebebi Battle Bladers turnuvasında Kenta'nın Beyblade'ini Reji bu Beyblade'le parçalamıştı. Yani bir nevi rövanş alıyormuş gibi olacak. Önce Fireblaze'le başlayacağız. İki galibiyet alırsa Fi-, Fireblaze'i yenmiş olacak. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle önden Fireblaze atacağım. Sonra Sagittario atıyorum. Sagittario çok atılırken zaten ilk başta yalpaladı. Fireblaze alacak maçı. Ya da işte berabere gibi şu an. Fireblaze yenildi. bir sıfır Sagittario önde. Şimdi ikinci maç. Önce Sagittario atacağım bu sefer. Sagittario attım. Ve Fireblaze. İkisinin de güçleri denk gibi duruyor. iki sıfırla çok rahat bir şekilde Sagittario kazanıyor. Şimdi Sagittario'nun rakibi Serpent. Önce Serpent atacağım. Önce Serpent. Sonra Sagittario. Sagittario bakalım animedeki intikamını alacak mı? Serpent çok fena. Ve o bir sıfır. Resmen animedeki intikamını aldı gibi. Şimdi bu sefer önden Sagittario atacağız. Sonra Serpent attık. Serpent. Serpent iyi gidiyor bu el. Ve Sagittario iki rakibinde ikişer turda yenip Çok kolay bir şekilde kazanıyor. Evet arkadaşlar, bugün Flame Sagittario Rapidity'nin kutu açılımını ve iki tane rakibiyle olan mücadelesini çektik ve sizler de izlediniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi eğlenceler. Sizleri çok seviyorum.